Evet. Hanımefendiler nereye gidiyorsunuz?
Akçakoca'ya.
Akçakoca'ya.
Koca ya. Ben yine işte böyle çöp falan. Bebeleri doyuruyorum. Çöp topluyorum.
Yatağınız da pek güzelmiş.
Ben yaptım.
Kim yaptı?
Annem.
Ben yaptım.
Annem yaptı.
Her şey.
Ablama inanmayın.
Bu Bolu Tüneli'nin çıkışını en çok şu yönden seviyorum. Tünelden çıktıktan sonra sanki başka bir gezegene giriş yapmış gibisin. Beyimiz geldi. Oho, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yakaladık sizi.
Ramazan Bey.
Merhaba canım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyidir efendim, sen nasılsın?
Teşekkürler.
Bülent Bey mi atıyorsun?
Bülent Bey'e atacağız. <laughs>
O yatsın orada.
Nasıl bir saatte çadır kurabilmek?
Çok güzel.
<laughs>
Çadırın şeyi olsaydı çok iyi olacaktı da. Çok uğraştırdı. Aa, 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 çıktı. Vallahi çıktı.
Aha, hayırlı olsun. Evet, Perşembe sabahından herkese selamlar. Sabah şu an saat altı civarları. Dünden biliyorduk biraz bu şekilde olacağını havanın. Fırtına çıkacağını biliyorduk ama şu an aslında o kadar bir şiddetli rüzgar yok. Normal Akçakoca'nın şeyi. Ama yağmur geliyor bulutlara baktığımız zaman. Bakalım, geldik, çadırlarımızı kurduk, yerleştik. Akşam yattık, sabah kalktık. Bu kamp sanırım biraz zorlu olacak gibi. Çocuklar da olduğu için şiddetli hava biraz bizi zorlayacak gibi ama yine de kamptan vazgeçmek yok.
Bir dakika abla. yirmi iki. yirmi üç var. Ya otuz beş var. altmış dokuz.
Evet, şimdi kalktık ettik diyene kadar biri altıda, biri yedide, biri sekizde, biri dokuzda, biri onda kalktı. En son on buçukta herkes kalktı. Şimdi kahvaltı zamanı. Ver aç. Şimdi Bilo Beyler geliyor. Doğru mu?
Sevgili kayınçocuğum, en sevdiğim kayınçocuğum.
Bugün o zaman çadır iptal mi? Köye mi geçeriz?
Bugün hava böyle olsa köye geçeriz artık.
Hava böyle. Gün boyu böyle gidecek.
Hava da güzel olursa yarın sabah erkenden kalkıp o zaman denize ineriz.
Bak bak köye köye diye tezahürat ediyor.
Çadır köy mü?
Çadırda kalmam ben. Çok rahatsız oluyorum.
Babamın dedesinin köyüne.
Bugün Karadeniz hırçın.
Çünkü Karadeniz her zamanki gibi.
Bugün bugün sinirli.
Bize şey davranmıyor Karadeniz.
Ankara'dan cümbür cemaat geldik diye kızdı bize.
Şimdi size oyunu anlatıyorum. Tamam mı?
Anlat.
Ben size bir şey söyleyeceğim. Onu bulmaya çalışacağınız.
Abo. Abo.
Bana bulup en güzelini getiren kazanacak.
Kaç saniye yani süre var mı?
Ben sayacağım onu.
Ha tamam.
doksan saniyeniz olacak.
Tamam.
Tamam mı? Sizden kumsaldaki en güzel taşı bulmanızı istiyorum.
Tamam.
En güzel taşı bulan kazanır. bir, iki, üç. Tamam, elinizde dursun. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti.
İfa taşını getir zaten.
O değiştirdi taşı sonra. Evet. Ramazan abi gel. Beraber. Ben bunu elerim.
Ben de elerim onu.
Bu Alperen elendi. Ben şunu da elemek istiyorum.
Ya.
Onu da ele.
Bunu da eledik.
Evet.
Ben bunu seçtim.
Ben de onu seçtim. Bir iki.
Ve kazanan Gökçen.
Birinci Gökçen, ikinci Göktuğ.
Hadi bir daha.
Kumsaldaki en güzel deniz kabuğunu bulun.
Ay deniz kabuğu çok.
Deniz kabuğu, hadi bakalım.
Evet, ifademiz senin elinde vardı. <laughs>
Nereye attın bul. <laughs> Kim ne buldu bakalım.
İlk Zümra.
Ver bakalım. Deniz kabuğu. Ee, bir, bir kere bunlar deniz kabuğu değil.
Ya. Ya.
Midye. Deniz kabuğu budur.
Ya. Ben kazandım.
Kırık da olsa Zümra buldu.
Bir daha. Başka ben kazandım.
Tebrik ederiz.
Şimdi. Şişe.
En güzel odunu bulan kazanır.
Bizim bir yere oğlum senin. Bir bakayım.
Buldum. Ben bir sürü görmüştüm.
En güzel odun.
Kaldır bir.
Sen de bunu mu buldun?
Oha.
Bu odun değil, bu mızrak. Kararsız kaldım.
Ne?
Ramazan abi bir yardım et.
Ben bunu buldum ama baba iki çocuğununki kaldı. İki çocuğununki kaldı.
Bu mu?
Desenli.
Ya seni ya.
Bu kimindi?
Alperen'e.
Benim.
Alperen kazandı.
Desenli bak. Alperen odunlarına bakın bak.
Alkışlayalım Alperen'i. Alperen'i alkışlayın.
Biraz.
Ne bulsunlar Ramazan abi?
Şişe bence ya. Şişe.
Yok.
Tamam, en iyi şişeyi bulan kazanır. Başla.
Beni şişe tam.
Bu da yamuk yumuk, bunu da kabul etmiyor. Bu da gitti.
Yamuk değil ki. Nasıl şişirelim?
Yamuk işte.
Yamuk değil.
Bununla bu mu kaldı?
Bakalım. Evet bu.
Şimdi bu büyük.
Evet.
Küçüktense büyüğü tercih ederiz.
Evet.
Ya.
Kazanan kimindi bu? Göksu'nun. Göksu kazandı.
Evet.
Göksu'nu alkışlayalım.
Evet.
Şimdi bunları da toplayıp çöpe atalım. Hadi bakalım.
Evet hadi bak.
Hadi bir tane daha bir şey yapalım.
Herkes alsın. İndir camı indir. Ankara'dan buraya dört saatte gelmeyi nasıl başardın?
Ya git ya, ne dört saati lan. İki buçuk saat oldu tam.
Dört buçuk saat oldu. Ben seni aradım da saat on. Saat kaç? Burada durdum ha, şuraya çek.
Beni aradığında ben şey yapmamıştım, daha çıkmamıştım. Kapının önündeydim.
Yalan söyledi size. <laughs> Mangal almamak için.
Biliyorum. Ben bak vallahi dedim. <laughs> Ya, ya, çıkalı yarım saat oldu. Bak dedim hesapla saat iki buçukta burada dedim.
Yok.
Saat kaç Allah aşkına?
Benden mangalı benden mangalı istedi ya.
Saat iki yirmi. Aklı çıktı.
İki, bak.
Benden mangalı istedi ya.
He.
Yemin ediyorum arabanın bagajında gram yer yok. Koyamam diye çıktım ben bacım dedim.
Çıktım.
<laughs>
Lan sahtekar.
Ticari bekleme yapma. Ticari bekleme yapma.
Şeye çek. Bizim çadırın arkasına doğru geç.
Tamam.
Ticari bekleme yapma.
Oğlum sen bari süreydin. Geliyor. Onlar geliyor.
on saatte Ankara'dan neye gelen insanlar?
<laughs>
Hoş geldiniz.
Aha anneciğim.
Aha anneciğim.
Evet şimdi ekip tamamlandı. Çadır meselesinde doğru muydu yanlış mıydı? Çadır aldın mı?
Aldım. Aldım. <laughs> Çadırı aldım.
Ama kalmayacağız.
He?
Kalmayacağız.
Almayak ya. Bahçe daha güzel.
Bahçe daha güzel.
İyi ne oluyor? Sen ne oldu?
Vallahi iyi be.
Bak.
Anam, küçüksün canım.
Hı hı.
Of.
Ne haber enişte?
Dayı yeni maya aldık.
İyi sen ne yaptın?
İyi.
Dur şu ip.
Dur dur dur.
Oradan sal da.
Dur dur dur. Bu tarafa bak. Bu tarafa mı çekiyor?
Bayağı bu tarafa çek.
Ay baban karıştırma. Karıştırma. O, o benim babam. Dur lan dur lan dur.
Tamam ben duruyorum. Onu bağla. Senden gelecek kumdan mı korkacağız? Ver ben hallederim.
Şimdi biraz da su var. Şey yap da.
Sen içeriği şey yap. Bir süpüreceksin mi?
İçeri. Ha. Bu poşet onların. Çayı döktüm.
Tamam. İndir aşağı.
Din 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 din
Hadi tut.
De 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 de.
din din hey hey hey. Nereye gidiyor hadi?
Ben gelin buraya gelmiş.
Kahve kalktı bulamam artık.
Denize karşı kahve içmedi dedirtmem.
Bizim torpidoda var.
Şimdi e, Akçakoca'ya geldik. İki aile olarak başladık. Üçüncü ailemiz de geldi. Bir günlük kampımızı yaptık. E, bu üç aile komple e, artık e, çok e, dedim. Fındık tarlasındaki eve gideceğiz. Bu bölüm bir olarak olsun. Bölüm ikinin devamı da orada olacak.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.